Günaydın müdür bey.
Günaydın Leyla Hanım. Maşallah kronometre gibisin.
Öyleyimdir.
<laughs> 10 senedir işine vaktinde gelen ilk sekreter olarak seni gördüm.
Ben de patronlardan sonra gelen sekreteri burada gördüm.
Bu bir şey mi? Daha neler göreceksin burada, neler! Aa! <laughs>
Müdür bey!
Buyurun Murat Bey.
Şermin'i gönder odama.
Bir dakika. Henüz gelmediler efendim.
Hasta mı?
Yo, izinli. İzin veren de...
Anladım, anladım. Aysun'u gönder öyleyse.
Aysun Hanım da gelmediler efendim.
Gelenlerden birini gönder.
Baş üstüne efendim. Leyla, müdür bey sizi istiyor. Tabii efendim, siparişlerinizi öderiz. Yalnız size bize avans olarak dosya, dosya! Bırak, çabuk ol! Çabuk ol, çabuk ol! Bırak onu diyorum! Bırak dedim! Ay, bırak size değil, makarnacı efendim.
Otur şuraya. Şuraya! Not alın. Evet. Başlık şöyle olacak. Bütün kadınlar güzeldir.
<laughs> Sahi mi?
<clears throat> Devam ediyoruz. Çirkin sanılan kadınlarsa, nice hazineleri bağrında saklayan toprak gibidirler. İşlenmedikçe kıymetleri anlaşılmaz.
Yaşa sen! Ne laf be!
Yemeye çalıştığın şey kalem, makarna değil kızım. <clears throat> Devam ediyoruz. Venüs şirketi bütün hanımların hizmetindedir. Venüs güzellik müstehsarlarını kullanan her kadın, Venüs kadar güzeldir.
Venüs mü? Hani şu kolsuz mermerden heykel karı değil mi?
Söylediklerimi yazsana sen. Burada nefes tüketiyorum ben sana.
Bozma kafanı, yazarız şimdi! <laughs> Bitti, başka!
Bu kadar. Hemen 10 kopya. Hayır, 100 kopya istiyorum, 100 kopya. Anlaşıldı mı? 100 kopya olacak. Anlamadın mı? Ne bakıyorsun bana öyle?
Güzele bakmak sevaptır ya!
Gidebilirsin. Kapı biraz daha yanda. Dikkat et kızım, arasında kalacaksın.
Heh.
<laughs> Size önce odamı, sonra da kendimi tanıtacağım. <laughs> Bakın size ki... Ay, ay affedersiniz, buyurun. Bakın, burada müşteri dosyaları vardır, burada da dış muhaberat dosyaları, <laughs> ya.
Evet.
Burada da çek defterleri kilitlidir.
Anahtarları sizde tabii.
Şimdilik ama sizi tanıyınca tabii...
Tanışacağız.
Sizi... Ay, affedersiniz, bakın, burada da dosyalar vardır, bir takım dosyalar ya. Buyurun bakın şu dosyalara, çıkın şöyle, ya, bakın dosyalara, dosyalar, dosyalar... İyi bakın çünkü ben bir şey göremedim daha. Eyvah basıldık, eyvah yandık, bırakın şimdi dosyayı falan, sırası mı karım geliyor, karım! Ama bu taraftan, hayır bu taraftan, şöyle bu tarafa, yandım, eyvah!
Gel, çabuk toparlanın kızlar, Belma Hanım geliyor, çabuk!
Ben ne yapacağım?
Sen zahmet etme, olduğun gibi kal. Oo! Hoş geldiniz hanımefendi, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oh. Evet efendim, 100 ton lazım bize krem, tabii derhal, muhakkak bekliyoruz. Rica ederim, olur mu canım, vapur gönderin. 2 vagon krem istiyoruz, evet. 100 ton rimel istiyoruz, evet tamam. 100 ton da kız, yani kız, evet, kız saçı istiyoruz, muhakkak gönder. Oh, ah karıcığım, bu ne güzel sürpriz. <laughs>
Falım kötü çıktı bu sabah, dayanamadım geldim.
Ya ben de biraz evvel seni düşünüyordum zaten karıcığım, yakayım canım. Ah.
Burası parfüm kokuyor.
Ah, olamaz, imkan yok, olamaz. Çünkü bugün odama dişi sinek bile girmedi ya. Hadi yemeğe çıkalım karıcığım, hayatım gel canım. Ay, o taraftan değil bu taraftan canım, ruhum, meleğim.
İlahi çok yaşa! Çocuklar gelin, ah ne olursun biraz patronla gırgır geçelim, hadi, değil mi?
Oh.
Yazıları bitirdim efendim.
Masaya bırakın. Oh.
Rahatladınız mı?
Biraz devam edin. Oh. Oh. Camlara dikkat, kapı daha sağınızda.
Affedersiniz!
Ellerin çok ustaymış.
Dudaklarım da öyledir.
Hmm.
Tecrübe etmek istemez miydiniz?
Oh.
Sırtı kara görmedinse bak, ne o?
Pencüse.
Severler güzeli gencise, takma kafana aslanım. Hı?
Dört çağır.
<laughs> Yakarım, itfaiye çağır.